Sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler.
Biz bir daha
Uşak Belediyesi Aralık ayı Belediye Meclis Toplantısı Huzurpark Toplantı Salonu'nda gerçekleşti.
Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler.
İyi Parti Uşak Belediye Meclisi Grup Başkanı Yasin Yavuz, Aralık ayı meclis toplantısında Meclis Başkanı Zeynep Ceylaner'e yazılı olarak soru önergesinde bulundu. Yasin Yavuz 5. kez soru önergesinde bulunduğunu fakat hiçbirinin gündeme alınmadığını ifade etti.
Tamamlanmış olup toplantıyı
Başkanım, kapatmadan bizim soru önergesi verdik ama biz 2 ay önce de vermiştik. Onların da cevabı gelmedi.
Tamam, bakalım.
3, yani bununla birlikte 5 oldu galiba. Cevabı gelmedi.
Tamam, iletelim. İletelim gerekli yerlere. Hı hı.